Çıkamadınız yani.
İyi akşamlar.
Sana da gel.
İyi akşamlar hanımefendiler. Filiz anneciğim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba. Hanımefendi kim?
Karsu'nun ablası.
Öyle mi? Ay ne şeref, ne şeref. Irmaksınız siz.
Evet.
Gerçekten müşerref oldum ya tanıştığıma. Ay ne güzel bir tesadüf ya. Karsu, bak biz boşandık, siz birleştiniz. Siz nesiniz? 90'larda çok meşhur olan bir pop grubu muydunuz? Hani bir ara verdiniz, ayrıldınız. Sonra böyle yükseliş yapan, çıkış yapan bir parçayla tekrar mı birleştiniz ha? Yani siz Filiz Çelik Ercan mısınız?
Kes sesini be.
Anlamadım.
Sen böyle konuşmaya devam edersen ağzının ortasına yersin tekmeyi. Ben Karsu'ya da benzemem, anneme de benzemem. Eğer saygısızlık edersen yeğenlerimin babası demem, vallahi canını okurum senin ha. Hadi anne gidelim. Bir şey olursa biz teyzemdeyiz Karsu. Terbiyesiz ya. Tipe bak ya. Pislik herif. Terbiyesiz.
Ne arsız, ne terbiyesiz bir şey ya arkadaş. Bu neymiş böyle ya? Yani var ya bunun zaten terbiyesiz olduğunu biliyorduk da siz de maşallah çok gelişmişsiniz ha. Ya bu niye burada ha? Neden geldi buraya bu?
Biz çocuklara boşandığımızı söylemek için bir aradayız. Dedikodu yapmak için değil.
Bak Karsu Hanım, sana bir kere söyleyeceğim. Bu benim çocuklarımın yanına sakın yanaşmasın ha, sakın.
Yanaşmıyor, merak etme. Zaten kısa bir süre sonra gidecek.
Şu hale bak ya. Bu ne genişlik ya. İşkembe mi, tuzlama mısınız siz? Hayırdır ya, bu ne ya?
Bitti mi? Ona göre çocukları çağıracağım.
Bitti, çağır.
Çocuklar, babanız geldi. Hadi gelin bir konuşalım.